Videoma çok değişik bir sırla başlayacağım. Sıvı yağın içerisine, evet, yaklaşık bir kase sıvı yağın içerisine isot koyarsanız ne mi olur? Önce dolduralım. Tamam, bu kadar yeterli. Bunun içerisine isot koyduğumuzda şimdi göreceğiz. Bakalım ne olacak. Evet, atıyoruz. Bir kaşık, 2 kaşık, hatta 3 kaşık iyi. Evet, şimdi karıştıralım ve bakalım ne olacak. Bunu koyduğumuzda olacak şey belli. Çiğ köftemizin rengi değişecek. Nasıl hazır çiğ köfteler bu renk oluyor diyorsanız, ya ne kadar isot atarsam atayım o rengi elde edemiyorum diyenler için bu formülü verdim. Çiğ köfte yoğuracağım. Beraber çiğ köfte yoğuracağız. İsterseniz patates haşlayıp da yapabilirsiniz. Ben Gaziantep usulü çok az da olsa bakın bu kadar. Bu kadar kıymayla yapıyorum ben. Biz kıymalı seviyoruz ama derseniz ki ya biz kıymalı sevmiyoruz derseniz 2-3 adet, 3 adet yaklaşık 3 adet patatesi haşlayıp süzüp içerisine katabilirsiniz. Patates de o çiğ köftenin yoğunluğunu güzelleştiriyor. Yani çiğ köfteyi sıkılabilir hale getiriyor. Evet, gördüğünüz gibi yağımız ne renk oldu? Yani çiğ köftemizin sırrı budur. Gördüğünüz gibi. <laughs> Evet, derseniz ki neden milletin çiğ köftesi bu renk oluyor? İşte sırrı bu. Şimdi geliyoruz ve bu çiğ köfteyi içerisine bunu yerleştireceğiz. Kameramızı çevirelim. Ben Gaziantep usulü yapacağım. Ama ben bir formülüm daha yapacağım. Mesela domatesini, sarımsağını, soğanını elimde doğramak istemiyorum. Atacağım robota, öyle katacağım. Bunu bir katayım diyorum. Gördüğünüz gibi. Bir çiğ köfteyi güzel eden de biraz yağlı olmasıdır. Evet. Ne kadar atarsanız atın. İsot rengini vermeyecek ama bu şekilde attığınız zaman harika. Çok harika. Şimdi yavaştan ben bir tane soğanımı getireyim. Getirdim ki robota koyayım diye. Robotta soğanımızı çekelim istiyorum. Domatesimizi, yeşilliğimizi robotumuzdan çekelim ki doğrama işimiz, uğraşma işimiz olmasın. Harika bir çiğ köfte yöntemi. Oldukça pratik. Su kullanıyor musunuz diyorsanız çok çok az. Çok çok az, biraz bulguru hafif ıslatmış olabilirim. Antep'te onu da yapmazlar ama ben dayanamayıp yaptım. İnanın hiç gerek bile yok. Bu domatesini aslında ben kıymayı da biraz çektiriyorum içinde. Siz haşladığınız patatesi de böyle çektirin biraz içinde. Doğrama işiniz yok. Çektirin, atın. Ha derseniz ki domatesin kabuğunu doğruyor muyum? Hayır. Hem vitamin açısından hem de robottan geçiyor zaten.
Atıyoruz. Hatta ben baharatlarını, salçalarını da bunun içine koyuyorum. Çektirip öyle buluşturuyorum. Şimdi ne yaptık? Soğanımızı doğradık. Yeşilliği getireyim dolaptan. Yeşilliğimi de getirdim, yıkadım. Biraz dereotu, biraz maydanoz. Gördüğünüz gibi. Çok hoş, çok güzel olacak. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sır daha veriyorum. Hemen dolaptan alıp geliyorum. Evet, dolaptan aldığım bir sır daha var. Birazcık ketçap. Arkadaşlar birazcık ketçap ne yapıyor? Fermente ediyor diyebiliriz. Yani güzelleştiriyor tadını ve bunların karışmasını sağlıyor. Hoş bir tat ve lezzet veriyor. Geçiyoruz. Isotla işimiz bitti. Salçaya kadar ben bunun içine atıyorum ki karışımım hazır olsun. Evet. Bir kaşık domates, yani dolu dolu. Bir kaşık da benim tatlı biber salçam varmış. Zaten isot acıyı verecek. Şimdi baharatlarını da ekleyeceğim. Biber salçamı da ekledim. Hatta baharat işimizi de beraber yapalım. Bakalım ne varsa, hangi baharat varsa. Biraz çiğ köfte baharatım vardı sanırım. Şimdi onu buradan bulacağım. Çiğ köfte baharatı da ekleyeceğim. Evet. Gördüğünüz gibi bu çiğ köfte baharatından biraz ekleyelim. Çünkü lezzetini veriyor açıkçası. Baharatsız bir çiğ köfte olmuyor. Ha diyeceksiniz ki çok değişik bir baharat daha koyuyorum. Ne koyuyorum? Kekik. Ha çiğ köfteyi kekik konur mu diyeceksiniz. Çok lezzetli oluyor. Bence deneyin. Bir çiğ köfteyi güzel eden baharatının çok güzel olması. Yani ölçülü, güzel, dengede baharatlar. Bakın zerdeçala kadar koyuyorum. Evet, her şey. Elime gelen her baharatı kullanmak istiyorum. Tabii tarçın hariç. Sumak da çok buna güzel olmuyor. Toz kırmızı biber de ekliyoruz. Başka karabiber bulabilirsem buradan karabiber. Evet. Aslında ben en çok yakıştırdığım buna kekik. Şimdi ben bunu robottan geçireyim. Durdurayım videoyu, robottan geçireyim ki rahatsız olmayın. Ya böyle şipşak çiğ köfte olur mu demeyin. <laughs> Gördüğünüz gibi şipşak çiğ köfte de oluyor. Evet. Çekiyoruz. Beraberce çekiyoruz. Çok sesten rahatsız olmayın. Şu olaya bakar mısınız? Bakın. <laughs> Ben doğrama işiyle uğraşmadım. Daha yeni çıkarıyorum yüzüklerimi. O derece çiğ köfteyle haşır neşir değilim. Düşünün yani. <laughs> Robotu bu evrede kullanın. Baharatını kontrol edeceğiz. Ne atmadık arkadaşlar? Tuz atmadık. Şimdi tuzu da buraya ilave edebiliriz. O kadar güzel ki baharatları, çok aşırı tuza girmeyin. Zaten biber salçasına falan olduğu için çok güzel oluyor. Bu robotun bu kısmına çok dikkat edin. Gerçekten tehlikeli bir ürün.
Soğanların büyük kalanlarını hiç koymuyoruz. Evet. İçine kıymayı atıp çektiğinizde kıyma bir adımda burada çekilmiş oluyor. Bakın kıymanın pişmeyeceğine güveniyorsanız, bak ben bazen böyle yapıyorum. Çok birazcık sıcak su ekleyebilirsiniz. Ya bu kıyma içinde biraz pişsin istiyorum. Ya da hiç kıyma işine girmeyin. Patates koyun. Sade güzel olmuyor ama onu söyleyebilirim. Çünkü sade çiğ köfteyi birbirine bağlaması için bir neden yok. Ama biz çiğ köftemizin birbirine bağlanmasını istediğimiz için ne yapıyoruz? Ya bir et ya bir patates. Yani bunları birbirine bağlayacak bir şey lazım. Başlayalım mı? Kameramızı çevirip bu işe başlayalım. Arkadaşlar <laughs> bu çektiğimiz karışım çiğ köfteyi yoğurmamıza o kadar yardımcı, o kadar kolay oluyor. Benim çocuğun okuldan gelmesine bir saat, yaklaşık bir saat var. Anne çiğ köfte dedi. <laughs> Bakın o kadar kolay. Koydum buraya. Nasıl olsa robot bu işi çözecekti. Bakın ben içime sinmezse biraz yoğurduktan sonra sıcak su eklerim. O zaman da içime siner.
Kiri değil, temiz. İki tane almışım yanlışlıkla.
Tamam.
Nereye koyayım?
Koy hayatım oraya.
Nereye?
Tamam, oraya koy. Evet, bu şekilde. Biraz sıcak su sonrasında ekleyebilirsiniz ama bu aşamalarda iyice çiğ köftemizi ezmemiz gerekiyor. Limon tarzı şeyleri ben sonradan koymayı daha çok seviyorum. Bu ürüne nar eşkisi ile de denemiştim ama beğenmedim. Bunu yine en güzel yapan isot. Bu şekilde şurası var ya, avucunuzun iç kısmıyla zaten o çektiğimiz domates, soğan içindeki sıvı nedeniyle çiğ köftenin çok kolay yoğrulmasına yardımcı oluyor. Bu sakızlanma derler Gaziantep'te. Bu sakızlanma işini yapan kıyma arkadaşlar. Neden kıyma koyduğumu anlamanız lazım. Ama koyacağımız kıymanın çok az koydum gördünüz. Yağsız olması gerekiyor. Yağlı kıymayla çiğ köfte olmuyor. Çünkü tutmasını engelliyor. Patateslisini de yapıyorum ama patatesliyi çok sevmediğimi söyleyebilirim. Gaziantep'te cevizlisini de yapıyorlar. <laughs> Cevizli çiğ köfte ama sanırım ona et girmiyor. Antep'tekilerin tek farkı isot koymuyorlar. Ben biraz çocuklar sevdiği için kullanıyorum. Onlarınki direkt kırmızı oluyor.
Bakın böyle ezdiğimizde çok güzel bir ürün ortaya çıkacak. Ya hazıra içime sinmiyor. Hazır almak istemiyorum. Tuzu falan harika. <laughs> Bir şey diyeceğim, ezilmiş. Ha, nasıl oldu demeyin. Gerçekten ezilmiş. Buraya yanıma ince bulgur koydum. Dedim cıvık falan olur. Bakın cıvık olduğunda da çözümünüz o olmalı. Hemen yanına ince bulguru, biz simit deriz, siz ince bulgur dersiniz. Getirin o ince bulguru. Hemen birazcık ekleyip içine koyduğunuzda bu çok efsane olmuş. Hiç uğraşmamıza gerek yok. O kadar ezildi ki. Ama sıcak su kullandım. İlk başta kullandım. Eğer kıymaya içine sinmiyorsa biraz daha koyabilirsiniz. Ben kıymayı baya baya sıcak suyla öncesinde açtım. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bakın şu ses. Bizim Gaziantep'teki o sakızlanma psikolojisinin sesi bu. Bu sakızlanmayı da sağlayacak nedir? Yani çiğ köftenizi birleştirmesinden bahsediyorum. Şimdi beraber sıkalım sizinle. Elimi yıkayayım. <laughs> Ya bu kadar pratiği var mı? Bakın arkadaşlar, ince bulguru robottan geçirip yapmayı da denedim. Ama güzel olmuyor. Ne yapıyor ince bulgur? Sen kendini o kadar salıyor ki. İnce bulgur kendini salınca da istediğim kıvamı elde edemiyorum. Evet. Ne kadar güzel yemeklerimiz var. Kültürümüz ne kadar güzel. Akşam yemeğine ne yaptınız? Mesela yorumlara yazabilirsiniz. Benim bugün akşam yemeğine annemin dünden verdiği <laughs> demeyin annesinin yemeğiyle övünüyor diye ama yuvarlamalarımız var. <laughs> Harika bir annem var tabii ki. Hepimizin anneleri harika. <laughs> Ne yapardık bilmiyorum. Hani onların kıymetini anlamamız için de tabii anne olmamız gerekiyormuş, değil mi? Biraz daha yoğurayım diyorum içime sinmesi açısından. Sonra da beraber sıkalım. Şu an bu ses geldiği zaman çiğ köfteniz hazır bakın. Şu ses. Gördünüz mü? Ya bu efsane bir olay yani. Efsane. Elimi yıkayıp diyorum. Çekeyim. Şey yapayım, daha güzel olur. Evet. Şimdi bir tabak alalım. Beraber çekelim. Şekil verelim yani. Çekelim derken.
Ya arkadaşlar bakın. Bakın böyle. İstediğiniz gibi. Ne kadar güzel ya. Kendi yaptığınızın tadı, lezzeti o kadar güzel ki. Doğal bir kere. Bence yine bunu güzel eden baharatı. Ama ilk başta yaptığınız o sıvı yağıyla isot sistemi bence ben size verdiğimi düşünüyorum çiğ köftenin <laughs> en önemli püf noktasını. Etik mi? Hazır lezzetinde ve hazır renginde bir çiğ köfte. <laughs> Evet. Görün diye netleştiriyorum kamerayı. Görmeniz için bazen odağı ayrılıyor çünkü. Arkadaşlar mümkün mertebe hazır yedirmeyelim çocuklarımıza. Çok acı yapmadım. Yok, onu söyleyeceğim. Yok yok. Çok acı yapmadım. Ha, bazen korkuyorum. Benim kıza ne kadar acı yapsan yiyecek. Ama sağlığı açısından yapmadım arkadaşlar. <laughs> Biliyorsunuz hani hoş kültürde büyüdüğü için hani acıyı seviyor. Ama çok fazla acıdan da korkmuyor değilim bu yaşlar için. Mesela süs biberi çocuklarınız yiyor mu? Benimkiler yiyor. Ha, tehlikeli mi? Yok değil. Ben de küçükken yiyordum. Ama inanın fazlasından da mideleri açısından tedirginim. Yesinler. Mikropları, hatta grip oldukları zaman falan acı yemek çok iyi oluyor. Arkadaşlar bence bu işi domates de yaptı biraz. Ya benim bu yoğurmamı kolaylaştıran birinci kıymayı biraz sıcak suyla yapmak. Hani içine sinmesi açısından diyorsunuz ya kıyma pişti mi pişti mi? Hani o açısından o olayı çözüyorsunuz. Eğer kıymadan huylanırsanız, yani pişmeden ben yiyemem içinde kıyma var derseniz o yöntemi uygulayın. Sıcak su çok az. Yani hem rengi değişmiyor hem de biraz bulgur da kendine geliyor. Hemen bunu film yapacağım. Güzelce film yaparım akşam. Yemeğin yanına marul ve limonla servis ederim inşallah. İnşallah sizler de denersiniz. Memnun kalırsınız. Ve arkadaşlar sarımsağı da unutmuyoruz. 4-5 diş sarımsak da çekin. O çekme işlemini de attım. Söyledim mi hatırlamıyorum ama siz de içerisine biraz koyun. Sarımsak yardımcı oluyor lezzetin güzelliğine. Tuz olayını kontrollü. Bakın tuza çok dikkatli attım çünkü niye? Biber salçamızda da tuz var. Ketçap koyduk, onda tuz var. Ha, bu sakızlanma işinde de ketçap da yardım ediyor. Bu hazır çiğ köftelerin sırlarından birisi de neymiş? Ketçapmış. Aslında yemek yapmak çok kolay. Aynı araba sürmek gibi belki de pratik isteyen bir şey.
Hepsini sıkayım diyorum. Kalanını da kaldırırım. Evde kendi yemeklerimi çok seviyorum. Doğal. Bir tane bir çorbamı bile dünyanın en güzel dışarıdaki lokantasını değişmem. Evimdeki çorbayı bile. Bir kere bana şey gelmiyor hazır yemekler. Hani nasıl diyeyim? Acaba temiz mi yapıldı? İlk aklıma gelen bu. Ne zaman yapıldı? Mesela evimizde ikinci gün, üçüncü günden sonra yiyor muyuz bir yemeği? 3 gün bile çok bence. 3 gün yemiyoruz bile yani. Nerede 3 gün yemek? 2 gün. İkinci günden sonra ne diyoruz? Yani başka bir yemek yapalım. Ama acaba onlar ne zaman o yemeği yaptı? Ne zaman yaptı? Ve biz ne zaman yedik? Bakın eskiden okullarda yemek daha modaydı. Şimdi ne yapıyorum? Ben evden koyuyorum çocuklara. Ki onlar da öyle istiyorlar. Neden? Çünkü para götürdüklerinde mideleri bozuluyor. En kaliteli kantinlerde bile <laughs> kaşar veya başka bir şeyi çok beklemiş oluyor ve midelerini bozuyor. Gerçekten çok yaşadım. Hazır işine yani şöyle bazen de yeniyorum. Çok nadir giriyorum. Ve bence hani evden çalışmanın da bir güzelliği var. <laughs> Anneleri çocukların yemeklerini hazırlamış oluyor. Biraz daha netleştirdim. Ya bu ne ya? Olay yani. Gerçekten bir olay bu. Üzerine bir limon koyup bir de fotoğrafını çekebilirim diye düşünüyorum. Siz de deneyin, bu tarifi seveceksiniz. Deneyip bana yorum atmayı unutmayın. Size karşılık vereceğim. Mümkün mertebe görüyorum yorumlarınızı. Bana desteklerinizi hissediyorum. Allah'a emanet olun. Videomuzu sonlandırıyorum.